Yapılır mı böyle? Sen söyle. Aşka söyle. Aşka söyle.
Vatan sana canım feda derken dışım, içim, vatan sensin be aşkım diye haykırdı. Toprağın olmaya çalışmak varken mezarın oldum. Nehir olup akmak varken deren olup taştım. Güneş olmak varken gölgen oldum. Beni affet. Umarım güneşli bir gün başka bir nefes daha güçlü üfler aşkın yüreğime ve ben çıkar giderim. O gittiğim yerde binlerce kez haykıracağım. Seni seviyorum çiçeğim.
Kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok yerde. Kalamadın öyle, kalamadın, kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok yerde. Yapılır mı böyle? Sen söyle. Aşka söyle, aşka söyle, aşka söyle, aşka söyle.